Son zamanlarda gerçekten en çok yapılan vajina estetiği niçin yaptırır bir hanım? Yani gerçekten problemi olduğu için mi? Yoksa görsel anlamda mı? Yoksa hani daraltmak ya da genişletmek anlamında mı? En çok ne amaçla yaptırılıyor?
Şimdi her ikisi de var. Sizin bahsettiğiniz hem fonksiyonel anlamda vajinayı daraltmaya yönelik hem de kadın cinsel organının şeklindeki bozukluklara yönelik bir takım ameliyatlar yapılıyor. Bunlardan her ikisi de hem daraltmaya yönelik hem de gerekse estetiğe yönelik ameliyatlar hemen hemen eşit ağırlıkta. Şimdi daha daraltmaya yönelik ameliyatları daha ziyade çok sayıda normal yolla doğum yapmış olan kadınlar tercih ediyor. Tabii herkeste olmuyor bu. Vajinal yolla doğum yapıldığı takdirde biliyorsunuz vajina genişliyor doğum esnasında. Vajina etrafındaki kaslar o doğumu yaşadıktan sonra geriliyor, esniyor ve doğumdan sonra da eski sıkılığına ulaşamayabiliyor.
Hmm.
Tabii bu zaman.
Bu yapıyla ilgili bir şey herhalde. Aslında hani 4-5 çocuk dünyaya getiren birçok insan hayatına gayet normal devam ediyor. Bu herhalde vücut yapısıyla ilgili. Herkes için geçerli değil herhalde.
Şimdi herkes için elbette olmayabilir. Yani bunu standartize etmek mümkün değil. Ama böyle bir problemi olup da farkında olmayan insanların da olduğunu düşünün.
Hı hı. Peki sadece doğum amaçlı mı yoksa normalde şeklini beğenmeyip de mi gelenler oluyor? Ben bilmiyorum vajinanın şekli nasıl bozuk olur. Yani nasıl bir şeydir?
Yok, vajinanın şekliyle ilgili bir problemden bahsetmiyoruz.
Hı.
Burada bir vajina daraltma zaten vajinanın şekliyle ilgili değildir. Bu tamamen fonksiyoneldir ve tek
Vajina daha çok vajinayı daraltmak amaçlı geliyorlar o zaman. Yani şekil olarak da ben duyuyorum hani memnun olmayanların şekil değişikliği içinde ameliyat olduklarını uyduruyor olabilirim.
var.
Evet.
Tabii yo uydurmuyorsunuz. Son derece doğru.
Duyuyordum çünkü, evet.
Son derece doğru. Ancak ben az önce sadece daraltmadan bahsetmiştim.
Hı.
Tabii bu daha ziyade bu estetiğe yönelik yapılan bir girişim değil.
Hı hı.
Bir insan niçin vajinasını daralttırır onu düşündüğümüz takdirde bu karşılıklı erkek ile olan ilişkide ortaya çıkıyor.
Hı. Anladım.
Görsel anlamda yapılan bir ameliyat değil bu.
Hı. Anladım.